Herkese merhaba arkadaşlar. C S G O'nun mobil versiyonu diyebileceğimiz Alpha Ace oyunu ile karşınızdayım. Kasa açacağız. C S G O'da çok meşhurdur, bilirsiniz kasa açılımı. Burada, yani bu oyunda kasa açacağız. C S G O'da olduğu gibi basıyoruz. Ne geldi? Nova geldi. İğrenç bir skin geldi. Skin desen, yani desen anlamına geliyor. Pardon, ne açtım? Use diyelim. M dört geldi. Bir daha use diyelim. Ne geldi? Oho! E- Epic geldi sanırım. Çok güzel bir skin geldi. Tamam. Bir tane daha açalım. Aa, bu, bu zaten vardı bende abi. Yok muydu? Bakarız. Bakarız arkadaşlar. Olup olmadığına bakarız. Şimdi bir kez daha yüz diyelim. Ha, ben bıçak istiyorum ya. Bıçak çıkmasını istiyorum A- arkadaşlar. Dur, yanlış yaptım. Özür dilerim. Özür dilerim. Parmağım ekranı kapladı. Güzel desen olan bir A W P geldi sanırım. Famas. Famas Cobra. Yani şuradan tamam. Itemlardan bulabiliriz. Evet, şimdi teker teker kırk iki kasa açacağız peş peşe. Ben bu bıçağı istiyorum. Bakalım arkadaşlar. Bıçak, bıçak. Eldiven, bıçak. Ah, mavi geldi. One more try. Özür dilerim, burnum kaşınıyor. Ha, mavi verme işte, mavi verme. Mor ver, kırmızı ver, sarı ver, artık neyse o. Bak yine mavi geldi arkadaş. İstemiyorum dedikçe <laughs> mavi geliyor. Eldiven kaçtı az önce. Bir kez daha. Eldiven hep kaçıyorsun. Eldiven kaçma benden. Abi yine aynısı. Çünkü benzer geliyor yahu. Abi Kobra az önce çıkmadı mı arkadaşlar?
Ben nereme e, saklayacağım? Abi ki eldiven gitti. Yalnız turuncu desenli silah geldi. Geçtim onu hızlı hızlıca. Bakmak istiyorum ona. Hangisi geldi ki? En son bunlar geldi değil mi? Şu anlık en iyisi bu. Şuna bakar mısın ya? Şu güzelliğe bakar mısın? Devam edelim arkadaşlar. Item diyelim. Şunu şöyle çekeyim. Devam ediyoruz. Seni istiyorum bıçak. Abi üç dört bıçak. Aa, eldiven geldi. Eldiven geldi. Huu. Bıçak. Bu buraya geleceksin bıçak. <laughs> Abi yeter, Negev verme artık. Negev istemiyorum ya. sıfır virgül sıfır sıfır on üç mü? Hmm. Oradaki rakam ne kadar düşükse o kadar değerli mi oluyor gelen? Oo, opera geldi. Çok güzel değil mi ya? Güzel. Bu güzeldi. Ama iki yüz otuz dört. Yani o, o kadar da güzel değil. yüz yetmiş iki. yüz yetmiş iki. Güzel. Özür dilerim, bunun opera bir kez daha geldi. Ha, bu dört yüz yirmi sekiz. Bu mavi, aman tur, turkuaz. Diğeri mordu. Ya pembe. Çıkmıyor. Bıçak, bıçak. Bıçak gitti ya.
Ha bu zaten var bende ya. Yok mu? Var abi bu. Turuncu otuz iki. Abi bıçak, <laughs> bıçak gitti. Bıçak gitti. Bıçak yine gitti. <clears throat> Ama ben o de desenli bıçağı istiyorum ya. Kelebek değil de diğer bıçak. Abi yeter ya. Yeter. Kasam bitti. Bıçak istiyorum. O kadar para verdim ben bu kasalara. Bu bıçağın çıkması lazım. <coughs> Hadi bıçak, hadi bıçak, hadi bıçak. <laughs> Hadi bıçak. Bıçak. O bıçağı istiyorum ya. O bıçağı istiyorum ya. Gelenlere bak, gelenlere. Neden ama ne? Kayıt kapandı <laughs> kendiliğinden bir anda. Telefonu düşürünce. Hadi bıçak, hadi bıçak, hadi bıçak. on kasam ya, dokuz, on, dokuz. Aman ne neyse. Sayıdan rak rakama düştüm hadi. Bıçak gelmeyecek arkadaşlar bana ya. Sonuna oynarız, dur. Beni eklerseniz oynayabiliriz. Yani oyunu çok sevdim. Askere gidene kadar da bırakmayı düşünmüyorum. Kaç kasam var? Kaç kasam var? Hayır, ne ne istemiyorum arkadaşlar. Ne inatçısın ya? Ne inatçısın sen? Sen ne inatçısın ya? İstemiyorum Negev'i. Famas verir, Negev verir.
Turuncu eldiven işte. Güzel. Başka kasam yok değil mi? on kasam kaldı. yüz on demeyeceğim. Teker teker açmayı düşünüyorum. Eldiven gelin, gelinir mi arkadaşlar? Yanlışlıkla tıklamakta. Eldiven, bıçak ne olursa veya çok değerli bir silah olursa o da olur. Hemen bıçak istiyorum tabii ki. Oo, Golden Dragon. Dragon. Golden Dragon. Dragon. Güzel. Güzel. Bir de eldiveni çıkartırsam iyi, iyi olur. yüz on demek istiyorum. Değerli bir şey gelmedi zaten. Aynısını buraya, buraya da yapalım. Değerli hiçbir şey yok. Değerli hiçbir şey yok. Bakalım. Geri diyelim. Equipment diyelim. Tamam, kendimi altı aldım. A K kırk yedilerimize bakalım. Şöyle alsam nasıl olur? Güzel olur. Şimdilik bunu alıyorum. S, S S G S S G sıfır sekiz S S G Leo. Hmm, tam normal o. Bunu kullanmayacağım. S G beş yüz elli üç. Tam kendimi sol alt aldım, daha iyi oldu. White Tiger, beyaz kaplan.
A W P Golden Dragon. A W P'de güzel desenler geldi ama sanırım bu şey oluyor arkadaşlar, aş, aş, aşınma oluyor. Buradaki rakam veya sayı ne kadar yük-, yükselirse silahın deseni o kadar soluyor. Bu C S G O'da da vardı. Oynayanlar bilir. Bu mantık. Market gelirse markette satarım tabii bunları. Çok var çünkü elimde. Gereksiz derecede çok var. Ha, C Z gelmiş. C Z'yi kutu, kutudan mı çı-, çık-, çıkarıyoruz? Nereden geldi C Z bana? Ama kul-, kullanırım, severim C Z'yi. Mermisi azdır ama yüksek hasarı vardır <laughs> C Z'nin. Tamam, bunu aldım. S M G'lere geliyoruz. Hafif makinalı. Çoğunlukla rushlarda kullanılan bir silah. Veya eko ellerde, half eko, yarım baylarda. Paparanızın ya yarısını harcıyorsunuz, yarısını sonraki ele saklıyorsunuz. Half buy bu anlama geliyor. Ve genellikle S M G'ler alınır. Equipment dedim. Heavy. Pompalılar. Pompalı almadığım için önemli değil. Negev kullanırım ama Negev'i severim. Bak, bakar mısınız? Aynı de desenden kaç tane var? <laughs> Arkadaşlar bakın şuna, çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Bak bir, iki, üç, dört tane var aynı des-, desenden. Lütfen ya. Bu d-, d-, default. Yani normal eldiven. Başlangıç el, el, eldiveni. Bu kasadan çıkardığım bu kırmızı eldiven de oyuncunun kendi verdiği, hediye verdiği eldiven. Benim çıkardığımda güzel. Eldivenler eskimiyor sanırım. Kullandım. T'de bunu, mavide bunu kullanırız.
C T'ye bakalım. C T'de neler var arkadaşlar? C T'ye ne, ne geldi? M dört. Tamam, M dörde bakalım. Aa, bu çok güzel ya. Bu çok güzel bir silah. Desteğin deseni çok güzel. Bir el oynayalım ar- arkadaşlar.